Herkese mutlu günler değerli futbol severler. Milliyetçi Hareket Partisi Liberal Demokrat Parti'yi konuk ediyor Barajaltı Stadyumunda. Siyaset Ligi'nin ikinci haftasında bakalım sonuç ne olacak? Milliyetçi Hareket Partisi'nin vuruşuyla maça başlandı. Kamil. Edip. kırk yapar. Üç İlay. kırk yapar da top. Şimdi Devlet Bahçeli. Alparslan Türkeş. Uzun oynadı. İsmail Özdemir'e doğru. İsmail çekti topu. Çekti. Pasını verdi. Bir şut. dokuz ışığın şutunda top defansa çarpıp dışarı gidiyor. Köşe vuruşu. Bir orta. Bir kafa. Kaleci çok iyi çıkardı. Top hala Milliyetçi Hareket Partililerde kaldı. Şimdi hücum at- atağa devam edecek. Püskevit Kakao. İsmail. Aradan oynamak istedi. Başarılı olamadı. Liberal Demokrat Parti. Şimdi topu sakladı. Besim Tibuk. Besim Tibuk verdi pasını Cem Toker'e. Cem Toker'den Liberal Demokrasi. Liberal Demokrasi. Kaptırdı topu. Şimdi Süleyman Satal. Alparslan Türkeş'ten pas ulaşmadı. Kaptırdılar topu. Şimdi Besim Tibuk orta sahadan atağa kaldıracak Liberal Demokrat Parti. Uzun oynadı. Liberal Demokrasi'ye doğru fakat top yerine ulaşmadı. Alparslan Türkeş. Devlet Bahçeli. Üç Hilal. Kaptırdı topu. Kaleci Haluk. Ali Külan. Satacağız. Cem Toker'den Besim Tibuk'a. Besim Tibuk liberal demokrasi görebilecek mi? Hayır, görmedi. Pasını atmak istedi. Kaptırmadı topu. Hala top Besim Tibuk'ta. Besim Tibuk çok topla çok oynadı ve kaptırdı topu. Serdar. Liberal Demokrat, Liberal Demokrasi, Liberal Demokrat Parti atağa kalkıyor. Liberal Demokrasi. Bir ara pası ceza sahası içinde topla buluşmak istedi fakat başarılı olamadılar. Püskevit Kakao'dan Devlet Bahçeli'ye top. Şimdi Faruk. Devlet Bahçeli sakladı, Kakao'ya verdi. İsmail. Püskevit. Şimdi Alparslan Türkeş. Devlet Bahçeli'yi gördü. Aradan oynadılar. dokuz ışık. Kaleciyle karşı karşıya vurdu. Gol!
Barajaltı Stadyumunda Milliyetçi Hareket Partisi bir sıfır öne geçiyor. Devlet Bahçeli ile paylaşıyor sevincini dokuz Işık.
Artık dertler bitecek, halkın yüzü gülecek.
Bakın golün gelişimini tekrar görüyorsunuz.
Haksızlığa, yolsuzluğa birisi dur diyecek.
Alparslan Türkeş Devlet Bahçeli'yi gördü. Devlet Bahçeli aradan çok iyi oynadı dokunuşa.
Devlet beyim geliyor, bu çileler bitiyor.
Kaleciyle karşı karşıya kaldı. Plase ile topu ağlarla buluşturdu.
Vatanı milletini canından çok seviyor. Türkmen beyim geliyor.
Oyun yeniden başladı Liberal Demokrat Parti'nin vuruşuyla. Kaan Alper, Mustafa, Besim Tibuk, Hasan, Kaan Alper, Liberal Demokrasi. Aradan oynamak istedi, başarılı olamadı. Üç Hilal. Kırk yapar. Pas oyunu yapıyor de Milliyetçi Hareket Partisi. Şimdi sol kanatta İsmail. Üç Hilal. Devlet Bahçeli. Devlet Bahçeli çok tecrübeli. Aradan oynadı. Şimdi Alparslan Türkeş. Alparslan Türkeş takımını iki sıfır öne geçirebilecek mi? Alparslan Türkeş verdi pasını Devlet Bahçeli. Devlet Bahçeli kaptırmadı ceza sahasında top. Hala onda. Bir şut. Top sağdan dışarı çıkıyor. Out. Pozisyonun gelişimini tekrar izlediniz. Top dışarı çıktı. Ali Külan. Hasan. Kaan Alper. Şimdi satacağız. Besim Tibuk. Bir uzun top. Cem Toker'e gelmedi top. Out. Kaleci Muharrem Varlı degajını kullanacak. Şimdi Alparslan Türkeş'e doğru bir top. Alamadı top. Topu. Hasan. Kaan Alper. Besim Tibuk. Eşitliği sağlama çabaları var Liberal Demokrat Parti'de. Besim. Hasan. Kaptırmadılar topu. Besim Tibuk. İlk yarı eklenen süre bir dakika. Her an ilk yarı bitebilir. Satacağız. Satacağız. Çekti topu. Vurdu. Başarılı bir şut gelmedi. İlk yarı sonucu Milliyetçi Hareket Partisi bir, Liberal Demokrat Parti sıfır. Barajaltı Stadyumunda ikinci yarıda görüşme dileğiyle. İkinci yarı Liberal Demokrat Parti'nin vuruşuyla başladı. Hasan. Kaan. Şimdi Besim Tibuk.
Ali. Sol kanada oynadı Kaan. Besim. Geriye oynadı Ali. Besim. Geriye oynadılar yine. Cem Toker. Liberal Demokrasi kaptırdı topu. üç Hilal. Kamil Aydın. kırk yapar. Devlet Bahçeli. Şimdi Alparslan Türkeş. Kaptırdı topu. Fakat yine Milliyetçi Hareket Partililerde kaldı top. dokuz Işık. Püskevit Kakao'dan geriye Edip'e. Tekrar Püskevit. üç Hilal. İsmail. üç Hilal. Püskevit Kakao'dan dokuz Işık'a. kırk yapar. Önde olmanın verdiği avantajla pas yapıyor Milliyetçi Hareket Partisi. Kamil. kırk yapar. Devlet Bahçeli. Pas oyunu devam ediyor. Hala Devlet Bahçeli'de top. Bir ara pası üç Hilal'e doğru. Kaleci iyi açıldı ve topun sahibi oldu. Kaleciyle karşı karşıya kalabilirdi üç Hilal. İkinci gol atabilirdi fakat kaleci uyanık davrandı. Besim Tibuk. Liberal Demokrasi. Gol arayışında Liberal Demokrat Parti. Kaptırmadılar topu. Serdar. Besim. Mustafa Özdemir. Serdar. Tekrar Besim Tibuk. Orta sahada pas istasyonlarının merkezi oldu Besim Tibuk. Adeta Liberal Demokrat Parti'nin orkestra şefi gibi. Kaan Alper. Kaan topla çok oynuyor, kaptırabilir. Nitekim öyle de oldu. Devlet Bahçeli. Edip Yalçın. Püskevit'ten İsmail'e. Şimdi Alparslan Türkeş. üç Hilal. üç Hilal kaptırmadı topu. Milliyetçi Hareket Partisi'nin en önemli isimlerinden bir tanesi üç Hilal. Bu pozisyonda kaleciyle karşı karşıya kalamadı. Besim Tibuk da Besim Tibuk oyundan çıktı Liberal Demokrat Parti'de. Kovacağız oyuna girdi derken müthiş bir şut. Milliyetçi Hareket Partisi'nden top milimlerle dışarı çıkıyor. Out. Bakın Alparslan Türkeş nasıl vurdu topa ve top dışarı çıktı. Kaleci paslaşarak oynadı. Ali. Hasan. Kovacağız. Liberal Demokrasi. Kaptırdı topu. üç Hilal. Az önce de söylemiştim. üç Hilal gerçekten Milliyetçi Hareket Partisi'nin en önemli oyuncularından bir tanesi. Mustafa. Serdar.
Kovacağız'dan geriye Süleyman. Serdar. Mustafa Özdemir. Kovacağız. Sanki öndeymiş gibi davranıyor Liberal Demokrat Parti fakat şu an gerideler açıkçası. Hücum oyununu denemek zorundalar. Gol bulabilmeleri için bu gerekiyor. Fakat sürekli pas oyununu oynadıkları için henüz kaleciyle kaleciye karşı ciddi bir tehlike oluşturmuş durumda değiller. Şimdi uzun bir top. Bakın topu kaybettiler. Alparslan Türkeş. dokuz Işık. Bir şut. Top dışarı çıkıyor. Out. Çok tehlikeli bir vuruştu. Milliyetçi Hareket Partisi iki sıfır öne geçebilirdi fakat başarılı olamadılar. Bir oyuncu değişikliği var. Alparslan Türkeş oyundan çıkıyor. Ülkü Ocakları oyuna giriyor. Yine Devlet Bahçeli oyundan çıktı. Yaşar Yıldırım oyuna girdi. Liberal Demokrat Parti'de de oyuncu değişikliği var. Alp Pamir oyuna girdi. Liberal Demokrasi oyundan çıktı. Kırk yapar. Şimdi Ülkü Ocaklarına gelmedi top. Yaşar Yıldırım. Özür diliyorum. Hasan. Ali. Kovacağız. Satacağız. Ece İzlacağız olmuyor bu işler. Liberal Demokrat Parti hala geride. Yaşar Yıldırım topu sakladı. Ve maç sonucu Milliyetçi Hareket Partisi bir, Liberal Demokrat Parti sıfır. Oldukça kısır geçen bir maçtı açıkçası. Pozisyon açısından da oldukça kısırdı. Çok fazla pozisyon yoktu. Fakat Milliyetçi Hareket Partisi bulduğu pozisyonla maçı kazanmasını bildi. Golü atmasını bildi. Ve maçı bir sıfır önde tamamladı. Bir sonraki maçta görüşme dileğiyle esen kalın.